Arkadaşlar merhaba. Tır Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Umut, soy ismim Sezgin. Ben bu mesleğe daha yeni başladım fakat yani senelerdir hep araba, kamyon, minibüs tarzı vasıtalar kullandığım için zorluk çekmedim açıkçası. Bir 5-6 aydır da tır şoförlüğü iş yapıyorum. Kanalı açmamdaki amaç, çevrenizde illaki rast gelmişsinizdir. Herkes tır şoförlüğünü kötülüyor. Hem de çok kötülüyor. Yani şöyle ki bir mesleği, bir işi severek yapmak kadar güzel bir şey yok. Ona kanaat getirdim ben. Hani ben kendimden örnek verecek olursam ben şoförlüğü çok seviyorum. Normalde mesleğim pastacılık fakat şoförlük işini her zaman o işi yaptım yani. Tır işinin güzel yanları da var, kötü yanları da var ama benim için güzel yanları ağırlıklı. Kötü yanı evden uzak kalıyorsun. Ne bileyim hava şartları, taşıdığın yük, bunlar büyük faktörler. Güzel yanları da benim için gerçekten bu işi severek yaparsan her şeyden keyif alabiliyorsun. Mesela örnek verecek olursam şu an İzmir'deyim. Muğla'ya gidiyorum mesela şu anda. Gittiğim zaman bir bekleme sürem oluyor. O bekleme süremde hem farklı bir şehirde olmuş oluyorum. O şehri gezebiliyorum. Hem dilediğimce özgürce mangalımı yakıyorum. Ne bileyim geziyorum. Keyifli geçiyor yani açıkçası. İşin o tarafı güzel. Bu mesleğin güzel yanlarına gelin hep birlikte bakalım.
About you, about you, about you. I've been thinking about us, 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 about you. About you, about you. I've been thinking about us, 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 About you. I've been thinking about us. About you. I've been thinking about us. About you. I've been thinking about us. About you.
Evet, tır şoförlüğü işine başlamalı mıyım? Tır şoförü olabilir miyim? Tır şoförü olursam ne kadar kazanırım? Gibi sorular. Herkesin çok merak ettiği. Tır şoförü olabilirsiniz. Fakat şöyle söyleyeyim, nasıl olursunuz? B sınıfı ehliyetiniz varsa C'yi alırsınız. C kamyon demek. Kamyonu sürer. Sonra E'yi alırsınız. CE olur. E de tırı sürer. Bu iki ehliyeti almanız tahmini bir ay, 1,5 ay duruma bağlı. İki ehliyetin toplam maliyeti şu an yani ortalama 10 bin, 12 bin, 12 bin lirayı bulabiliyor. Bunun dışında bunu aldığınız zaman olay bitmiyor. Tırı kullanmak için SRC belgesi lazım. SRC 3 belgesi yurt dışı uluslararası yük taşımacılığı. SRC 4 yurt içi yük taşımacılığı. SRC alırken SRC 3'ü alırsanız 4'ü de kapsar. Onu söyleyeyim ben size. Çoğu SRC firması, SRC veren firmalar açıkçası direkt SRC 4 veriyor ki illaki uluslararası bir işin olur, ne bileyim ileride illaki böyle bir fırsat önüne çıkar. SRC 3'ü de almak zorunda kalırsın. İki farklı para verirsin. Bunu vermeye bence hiç gerek yok. Direkt SRC 3 alırsınız. Bu işe başlarsınız. İlla ki tanıdığınız olmasına gerek yok. Sizi yetiştirecek İstanbul'da, İzmir'de ve farklı illerde büyük firmalar var. Sizi kendi bünyesine katıp çalıştırıyor. Yurt dışına çıkmak isterseniz önce Türkiye eğitimi, Türkiye'de çalıştıktan sonra, tecrübe edindikten sonra yurt dışına sizi yolluyor. Arkadaşlar ilk videom bu kadardı. Hatamız, kusurumuz olduysa affola. İlk videonun vermiş olduğu heyecan illaki olur. Eksiğim illaki olmuştur. Yorum olarak yazarsanız hepsini ilerleyen videolarda, bir sonraki videolarda tamamlayabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.